Objeleştirme insanlığı göz ardı ederek birilerini yalnızca bir nesne veya bir araç olarak görmek demektir. John Berger'a göre, onun bu Görme Biçimleri kitabında anlatıldığına göre kadının Batı sanatında özellikle objeleştirildiğini ve bizim son zamanlarda çok fazla bahsettiğimiz male gaze olayı anlatılır insanlara. Objeleştirmenin temelinde iktidar ilişkilerinin olduğundan bahseder. Yani erkeklerin bakışları aracılığıyla kadınlar üzerinde bir sahiplik, bir kontrol iddiasında bulunduğunu, onlara bir tahakkümde bulunduğunu söyler. Mulvey de zaten bunu söylemiyor muydu? Kadınların klasik Hollywood filmlerinde pasif bir seyirlik nesnesi haline geldiğini ve bunun erkeklere haz verdiğini söylüyordu. Male gaze olaylarını hatırlatırım ve tabii bir de female gaze olaylarını elbette. Mulvey objeleştirme karşısına da öznelleştirmeyi koymuştu ve böylece kadınların pasif bir obje olmaktan çıkıp kendi hikayelerini anlatan bir özneye dönüşmesi için bir şeylerden bahsetmişti. Ancak objeleştirme deyince sadece bir erkeğin kadın üzerindeki tahakkümünü de düşünmemek gerek. Tamam, buna odaklanacağız zaten ama bir de bunun kapitalizmin tarafı var. Şimdi birileri çıkıp bana kapitalizmi övmeden olayın ne olduğunu anlatmak istiyorum kısaca. Bana liberalizm mansplaining'i yaptılar yala. Kapitalizm doğası gereği her şeyi bir meta haline getirebilmektedir. Bizim varlığımız artık bir insan olarak değil, bir müşteri ya da bir mal olarak vardır. Her şey tüketilebilir, her şey yeniden üretilebilir, satışa konabilir, gerektiği noktada kültür de yeniden üretilebilir ve satışa konabilir ve bu da kültür endüstrisini oluşturup gerçek sanattan değerini uzaklaştırır. Adorno'nun deyişine göre hatırlatırım. İnsan emeği, ilişkileri ve hatta insanlığın kendisi de bir nesneye dönüşme potansiyeli taşıyor kapitalist ortamlarda. Marx bu konuda yabancılaşma teorisinden de bahsediyor tabii. Ondan da birazcık buraya bir şeyler koymak istedim. İşçiler ürettiği mala yabancılaşır. Dış zorunluluk haline gelerek bir emek ortaya koymak zorunda kalan insanlar emeklerine yabancılaşır, özlerine yabancılaşır, insanlar birbirlerine yabancılaşır hatta ve bu objeleştirme seni var olduğun değerlerden uzaklaştırıp bir meta haline getirir ve sana bir değer biçer. Ve bu bazı ortamlarda, bazı şartlarda artar, bazılarında da azalır. Yani bu değeri artırabilirsin ya da kaybedebilirsin. Buna karar veren kişiler de zaten kendilerine yabancılaşmıştır Marx'ın dediğine göre. Hah, işte bu noktada bu high value denilen mevzu, high value kadın, high value erkek mevzuları, tam olarak bundan bahsetmek istiyorum bugün. Artık bir hayat sahnesinde değilsindir insan olarak. Artık bir piyasada satılabilen, değiştirilebilen bir objesindir ve o yüzden kendi değerini artırmak için bir takım çabalara girmen gerekir ya da kendini birilerine beğendirmen gerekir ve hep o seni male gaze'de tutar. Bütün olayı açıkladım gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı ya. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan üyelere süper teşekkürle ve hype'la bu kanala destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Sayenizde gerçekten çok büyük bir fark görüyorum son zamanlarda. Çok farklı insanların önüne çıkıyor. Tamam, farkındayım, hepsi insanlar değil ama Allah affetsin, onlar da birilerinin çocukları yani, ne yapalım. Liberalizmi övmek isteyen insanlar da varmış yani, ne yapalım yani. Marx zamanında meta fetişizmi diye bir mevzudan bahsetmiş. Üç kere arda arda söylesenize. Meta fetişizmi, meta fetişizmi.
Meta fetişizmi. Kapitalist toplumda üretilen malların, yani metanın sanki kendi başlarına bir değerleri varmış gibi anılması, ancak bu üretilen malların arkasında yatan o değeri görmemek, o emeği görmemek. Sanki meta sihirli bir şeymiş ve kendi değeri varmış gibi görmek, ancak onu oluşturan insan değerini görmemek. Böyle bir şeyden bahsediyor. İnsanlar da bu sahip oldukları metalar üzerinden değer kasmaya başlıyorlar. İşte bu da bizim için ne demek? Biraz daha böyle işte tüketim kültüründe marka takıntısı olabilir. İşte şuyun varsa bir şeysindir, şu ürünü kullanman lazımdır, bu arabayı sürmen lazımdır, bu telefonu kullanman lazımdır. Böyle şeyler bu meta fetişizminden geliyor. Bir noktada kendine değer biçme noktasında, yani meta sen oluyorsun, insan oluyor. İnsanlar kendilerini tüketmeye başlıyorlar bu sefer de. Gerek insan ilişkilerinde, gerek kendini ifade edişinde insan artık bir insan olmaktan çıkıp bir meta gibi değer görüyor ve bu değer artıyor ya da azalıyor dediğim gibi. Bu değer olabilmek için, bu high value falan olabilmek için de bir takım çabalara girmeleri gerekiyor insanların. Çünkü aksi takdirde değer görmeyecekler ve varlıkları hiçbir anlam ifade etmeyecek. Artık öyle bir nokta yani bu. Yani şimdi ortada şöyle bir şey var. Bir et pazarı ve bu et pazarında high value ya da low value falan böyle ifadelerle insanlara üstün gelme arzusuyla kapitalist düzende kendini metalaştıran insanlar. Biz bunu görüyoruz şu an. Üretilen mallar ve bu mallara sahip olmaktan çıktı bu olay. Artık mal olan biziz ve bizim değerimizin yüksekliği o fetişizmi tetikliyor. Şu Romanya'daki ve onun tayfasının sıklıkla andığı bu high value olayı var ya, işte kadın pazarlayan adamların çıkıp ağzına pelesenk ettiği bir laf. Ne oldu da böyle bir internet trendine dönüştü veya işte insanlara böyle bir kişisel gelişim muhabbeti gibi satılmaya başlandı. Birazcık böyle bir çetrefilli bir mevzu. O yüzden bugün biraz bu konu hakkında konuşmak istedim. Bence onun cevabı, kusura bakmayın ama kapitalizm. High value içerikleri genellikle şu tam oturmamış kişisel gelişim olaylarının bir ürünü. High value kadın kendine öncelik verir, sınırlarını iyi çizer, topluma faydalı olur, kendisini herkese açmaz, her zaman ulaşılır olmaz vesaire, böyle herkesin kafasında bir high value woman karakteri var. Böyle bir ideal var ve onun üzerinden bir şeyler pazarlıyor, bir şeyler paylaşıyor. Biraz örneklerden gidelim istiyorum. Size ufak tefek bir şeyler koyayım istedim buraya. Çok az olacak, merak etmeyin. Özellikleri nelermiş? Bu üç sene önce yapılan bir video bu arada.
A high value woman has high standards and doesn't settle for less than what she deserves. And she knows also that to attract a high value man, she needs to be a high value woman herself. She has warmth, and this is a highly underrated trait. When you have that inherent warmth, it makes other people feel good around you. It makes other people feel comfortable around you and supported by you. Quality. Okay, so another huge one is self-awareness. A high value woman is self-aware. She understands where her strengths lie, and in that same regard, she understands that there are areas that she may need to work on. A high value woman takes care of herself, not just with her own health and wellness, that's obviously incredibly important, but also with her hygiene and beauty as well. Be well groomed, have good hygiene, and show yourself love by putting in that little bit of extra effort. Now, something that also makes a woman stand out and be considered high value, not just in life, but also in her relationships too, is that she is joyful, she's optimistic, and she's not afraid to be a bit playful.
Ne kadar tatlı, ne kadar minnoş bir olay. Sonuçta kadınları motive edecek minnoş minnoş mesajlar veriyor değil mi? Hmm, evet. Eminim öyledir. Yani bir et pazarında görücüye çıkarak o male gaze'in gazabına uğrayıp bir hayat yaşamak için çok minnoş şeyler. Ama gerçekten internette verilen mesajlar hep böyle mi? Hep bu minvalde mi gitti? Bir tanesine daha bakalım hangi minvalde gitmiş.
How can you be high value if fifty men have slept with you?
I've just been single for a long time.
No, unacceptable. Haram.
Why is it unacceptable?
Haram. A body count is probably the number one most easiest way to judge the value of a female.
High value kadın az kişiyle sevişir çünkü çok kişiyle sevişmesi değerini azaltır. Çünkü kullanılmış bir mal olur o zaman, değil mi? Biliyorum bir takım küfürler hazırladınız, böyle bir sinirlendiniz, tetiklendiniz ama gerek yok yani. Şu an dünyanın en leş insanının sizi triggerlamasına izin vermeyin. Ben bu amaçla paylaşmıyorum burada bunu. Yani kendisine küfrettiğimiz zamanları geçtik biz zaten. Onu insan yerine koymuyoruz da zaten. Gerçekten metalaştırılacak bir şey varsa bu maldır. Yani çok minnoş ve bir o kadar da yapıcı, o kadar tatlı görünen bu kadının değeri temalı bir takım konuşmaları başlatan insanların neyi tartışmaya açtığını göstermek istedim sadece. Bir kadının değerini bir meta gibi tartışmaya açarsanız eğer böyle çıkıp hakkında olur olmadık konuşuyor işte. İnsan olmanın, kişisel gelişimin, kendini geliştirmenin yolunu açarken böyle kapitalist söylemler kullanmanın, male gaze'e göre bir takım değerler biçmenin, o biçtiğiniz değerlere ne kadar sahip olup olmadığınızı göstermek için bir takım tarafından kullanıldığını görmek canınızı sıkması gereken bir mevzu. Yani eğer sen bunu bir tartışma konusu haline getirirsen böyle de çıkıp bir şey söyleme hakkını kendinde buluyor. Olay bu. Aa hayır ama işte bu high value konusu çok başka çıktı da bunu çıkaranların suçu mu? Andrew Tate gibi insanlar çıkıp böyle konuyu başka yere çekiyorsa bu diğerlerinin suçu mu falan diyebilirsiniz. Ancak o minnoş sosun altında kadınların bir meta gibi değerlendirilip piyasada sahip olması gerektiği söylenen bir takım marka değerlerini konuşmak kadın pazarlayıcıların ekmeğini yağ sürüyor işte en çok. Dikkat çekmek istediğim şey bu. Amaç bu olmasa da bunun ekmeğini yiyen insanlar belli. Amaç en başta bu olmayabilir ama ne söylediğimizin, neye odaklandığımızın, neyi tartışmaya açtığımızın farkında olmamız gerek. Yoksa böyle çıkıp piyasa yapıyor arkadaşlar. Sen bir kadını yüceltmiyorsun, sen bir kadının kişisel değerini artırmıyorsun, sen bir kadının kişisel gelişimi için herhangi bir şey yapmıyorsun. Aksine o kadını avlamak isteyen, o kadını aşağıda görmek isteyen, onu küçültmek isteyen bir takım insanların ekmeğine yağ sürüyorsun. High value demek birazcık bu demek. Yani kendini tanımlayabilmek için, ifade edebilmek için, bir gelişim gösterebilmek için birçok farklı yol seçebilecekken high value diye bir şey seçmek, bu terim üzerinden ilerlemek gerçekten insanlığa aykırı bir olay. Neden biliyor musunuz? Bir şeyin high value olması karşısında bir yerde bir low value olduğunu da gösterir. Ve bu ikisinin sürekli bir çatışma halinde olduğunu gösterir. Ve insanları buna göre yargılamaya başlarız. Eğer insanları bu değerlere göre yargılıyorsak zaten ve birilerinin daha iyi, diğerlerinin daha kötü olduğuna karar veriyorsak bu gereksiz ayrım insan pazarlayıcılarının işine yarıyor. Hiç şaşmaz. Hiç ama hiç şaşmaz. Kaldı ki şöyle bir mevzudan da bahsetmek lazım. O kadar zamandır bu mevzuları görüp internette bunu takip eden birisi olarak söylüyorum bunu. Yani bir kere bile bir high value kadının ilgisini çekmek için bir erkek ne yapmalı temalı bir şey görmedim çok şükür. Tam aksine high value kadın nasıl olur? High value kadın erkeklerle nasıl konuşur? High value kadın nasıl bir erkek tavlar? Ee, erkeklerin arzuladığı high value kadın olmak için ne yapman gerekir? Bu temada zibilyon tane video var. Ama high value kadının dikkatini çekmek temalı erkeklere verilen hiçbir ders, onlara verilen hiçbir akıl görmedim ben. Çünkü cinsiyetçi akımlar bu high value olayını kadınlara karşı bir silah gibi kullanıyorlar. Male gaze'de kalmalarına sebep oluyorlar. Hep orada kal. Yani bir erkeğin seni beğenebileceği bir konumda kal ve kendini buna göre değiştir. Çünkü erkeğin arzuladığı o kadın olmak için bir takım değişikliklere gitmen lazım. Kendini değiştirmen lazım ve kendini o et pazarına sokman lazım. Kafa bu çünkü. En başta ne demiştim? İşte bu objeleştirme erkeğin kadın üzerindeki tahakkümünü kuvvetlendiriyor vesaire böyle şeyler demiştim ya. Üstüne bir de kapitalist fikirlerle bunlar şekillenince objeleştirme geri dönülmez bir sıkıntıya da sebep olabiliyor. Şimdi farz edelim ki gerçekten böyle bir high value, low value diye bir mevzu var. Sadece farz ediyoruz. Sallıyoruz. Ortada öyle bir şey yok ama en yüksek değerdeki kadın, en böyle fevkaladenin fevkindeki high value kadın bile kendini bir erkeği beğendirme yolunda bu değeri kazanıyor. Ve bu da onu aşağıda tutuyor. Yani erkek her zaman üstte oluyor ve bu high value kadın sadece ona yaklaşabiliyor. Hiçbir zaman eşit olmuyor. Çünkü onun gözüne girmeye çalışıyor. Sürekli bir aşağıda kalıyor ve bunu telafi etmeye çalışıyor. Onun gözüne girmeye çalışıyor. Ne kadar s***tan bir adam olursa olsun, Andrew Tate gibi, böyle high value kadın olursan işte belki erkek o zaman sana bakar gibi bir eşitsizlik ortaya çıkarıyor. Bourdieu'nun sevdiğim bir lafı var, size hemen onu okumak istedim. Eril Tahakküm kitabından. Hükmedilenler tahakküm ilişkilerine hükmedenlerin bakış açısıyla oluşturulmuş kategorilerle bakarlar. Bu da kategorilerin doğalmış gibi görünmelerine yol açar. Bu onları sistematik bir şekilde kendi kendini değersizleştirmeye, hatta aşağılamaya götürebilir. Yani o tahakkümü kuran kafanın çıkıp ahkam kesmesi ve işte böyle high value gibi kategoriler oluşturması bunun altında ezilenleri aslında normal bir şeyden bahsediyor, aslında kötü bir şeyden bahsetmiyor gibi gelebilir. Ancak bunun altında çok büyük bir aşağılama var. Bourdieu da bunu söylüyor zaten. Görmesini bilene. İnternet yaftalamalarından çok fazla bahsediyorum, farkındayım ama her seferinde ne kadar aşağılıkça bir niyetle yapıldığını gördükçe böyle bahsetmeden de edemiyorum.
Bu tuzaklara düşmemek lazım. Bu tuzaklara düşüp içerik hazırlayan insanlar, ağzında sürekli bu lafı kullanan insanlar, özellikle dikkat etmek lazım bu tür insanlara. Çünkü o insanların art niyetli olduğuna eminim. Zorlarsam kanıtlarım da ya. Hep bir erkeğin gözünden kadının ne olabileceği, ne yapabileceği, ne yapamayacağı hakkında bir ahkam kesme var. O yüzden de bu high value lafını kullanıp da insanlara ahkam kesen bir tip, bir hıyar gördüğünüz zaman bu kişileri çekebilmeliyiz. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Birazcık bu konular üzerine konuşalım. Bu işte yüksek değer kadın, high value kadın, yok high value erkek bilmem ne mevzularında insanların ne gibi mesajlar vermeye çalıştığını, neler gördüğünüzü siz paylaşın. Hep beraber bu konu üzerinde birazcık konuşmuş oluruz bu kanalda. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.